Bu da sahibinden satılık otoyol. Bursa-İzmir Karayolu'nun bir bölümü babasına ait tapulu araziden geçen Mehmet Sait Bademlioğlu araziyi satılığa çıkardı.
Bizim internette yakınlarımı araştırma yaparken bizim adımıza kayıtlı bu gayrimenkulü görmüşler ve bize haber verdiler. Ben de inceledik, araştırdığımız zaman da tapuda bizim babamın adına kayıtlı olduğunu ve kadastrodan takip ettiğimiz zaman bizim adımıza halen aktif olarak gözüken gözüktüğünü öğrendik.
Bademlioğlu, babasına kayıtlı parselden bin dokuz yüz yetmiş altı yılında karayolunun geçtiğini ancak kamulaştırma bedelinin ödenmediğini iddia etti.
Yasal haklarımızı aramak için hukuk yoluna gittik. Bu, bunu böyle de çözemezsek ben bunu satılığa çıkaracağım. Gayet açık satılık diye ilan vereceğim.
Bademlioğlu'nun avukatı Özgür Çelebi ise gerekli müracaatları yaptıklarını, yolu en kısa zamanda kapatacaklarını bildirdi.
yetmiş altı yılında karayolları buradan söz konusu üzerinde bulunduğumuz İzmir yolunu geçirdiği zaman kamulaştırması yapılması gereken yeri kamulaştırmasını unutmuş ya da yapmamış. Kamulaştırmasız bir şekilde yaklaşık otuz sekiz yıldır bu yolu işgal ediyor. Kapatacağız. E, kapatma ile ilgili de gerek idari gerek adli sürecimizi tamamladık. Valilik ve kaymakamlık başta olmak üzere ilgili birimlere de kapatacağımızın, e, ilgili dilekçeyi verdik, iznimizi aldık. Yolu kapatacağız.